10 Ocak 626 Şaban ayının 5. günü yer Medine. İşte o gün bir gül doğdu. Peygamberimizin ikinci torunu, Hazreti Fatıma annemizin körpesi, Hazreti Ali'nin küçük oğlu, şehit lakaplı, yürekleri sızlatan mazlum bir yiğit. Hazreti Hüseyin radıyallahu an dünyaya geldi. O günün sevincine melekler de katıldı ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın doğduğu eve geldiler. Resul-i Ekrem Efendimiz sevgili torununun kulağına ezan okudu ve adını Hüseyin koydu. Yedinci günü akika kurbanını kesti. Aynı gün saçlarını tıraş ettirip kızı Fatıma'ya verdi. Ve ey Fatıma Hüseyin'in saçları ağırlığınca sadaka ver buyurdu. O da oğlunun saçları ağırlığınca gümüşü fakirlere dağıttı. Hazreti Hüseyin henüz doğmadan önce bir gün peygamberimizin amcası Hazreti Abbas'ın hanımı bir rüya gördü. Sabah olunca Resulü Ekrem'in yanına gitti ve ya Resulallah bir rüya gördüm ve çok korktum dedi. Efendimiz ona ne gördün dedi. O da sizin mübarek vücudunuzdan bir parçanın kesilip evime konulduğunu gördüm dedi. Bunun üzerine efendimiz Fatıma'nın bir oğlu olacak. Sen de ona sütünü emzireceksin buyurdular. Peygamber Efendimiz Torunu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ı çok sever, sık sık kucağına alır, başını okşar ve onu öperdi. Bir defasında torunu Hüseyin'in ağladığını işitti. Annesi Fatıma'ya "Onun ağlamasına üzüldüğümü bilmiyor musun?" dedi. İki cihan güneşi efendimiz Kur'an'ın beyanıyla rauf ve rahim bir peygamberdi. Hiç kimsenin üzülmesini istemezdi. Kendi ailesine ve ümmetine çok düşkündü. Rahmet ve şefkat peygamberi Efendimiz, bir gün yine onları kucağına oturtup severken, sahabe-i kiramdan Usame bin Zeyd gördü. Efendimizin onlar hakkında şöyle buyurduğunu işitti. Allah'ım bunlar benim kızımın oğullarıdır. Ben bunları seviyorum. Sen de onları sev. Onları sevenleri de sev buyurdu. Peygamberimiz bir gün ashabıyla yolda yürürken Hazreti Hüseyin'in sokakta çocuklarla oynadığını gördü. Hazreti Hüseyin Peygamberimizi görünce oyun oynamak maksadıyla bir o tarafa bir bu tarafa koşmaya başladı. Peygamber Efendimiz de hem gülüyor hem de Hazreti Hüseyin'in peşinden koşuyordu. Onu tutmaya çalışıyordu. Sonunda Hazreti Hüseyin'i tuttu onun yüzünü mübarek elleriyle sildi ve yanaklarından öptü. Ashabına döndü ve Hüseyin bendendir. Ben de Hüseyin'denim. Allah'ı seven Hüseyin'i sever. Hüseyin torunlardan bir torundur buyurdu. Yine bir gün Resulullah'ın huzurunda Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin yakalama oyunu oynuyorlardı. Peygamberimiz buyurdular. Ha gayret Hasan Göreyim seni, yakala Hüseyin'i. E. Bu sözü işiten Hazreti Ali, "Ya Resulallah, Hüseyin daha küçük. Ondan taraf olmanız gerekmez mi? Efendimizse baksana, Cebrail de Hüseyin'i tutuyor. Ha gayret Hüseyin, göreyim seni." diyor. Buyurmuştur. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimiz dedileri Aleyhissalatu vesselam efendimizin huzuruna gerek mescitte gerek evde olsun serbest bir şekilde girip çıkarlardı. Sahabe-i kiramdan Dıhye radıyallahu anh her ticari seferden dönüşte eli boş gelmez, sevgililer sevgilisinin mübarek torunlarına hediyeler getirirdi. Cebrail aleyhisselam peygamber efendimizin yanına geldiğinde sık sık sahabe-i kiramdan Dıhye radıyallahu anh şeklinde gelirdi. Yine bir gün Cebrail aleyhisselam Peygamberimizin huzuruna bu surette geldi. Ve o esnada içeri Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin efendilerimiz girdi. Cebrail aleyhisselamı Dıhye radıyallahu anh'a benzeterek yanına varıp ellerini koynuna soktular. Resulullah mahcup bir şekilde Cebrail aleyhisselama Ey kardeşim Cebrail sizi ashabımdan Dıhye'ye benzettiler. O her sefer dönüşünde onlara hediyeler getirir deyince Cebrail Aleyhisselam olduğu yerden ellerini uzatıp cennetten bir salkım üzümle bir kırmızı nar alıp onlara hediye etti. Bir gün Cebrail Aleyhisselam gelerek Peygamber Efendimize Hz. Hüseyin'in Fırat kıyısında şehit edileceği haberini verip şehit edileceği yerin toprağını Peygamberimize verdi. Efendimiz o toprağı kokladı ve bu toprak gam ve bela kokuyor buyurdu. Daha sonra toprağı eşi Ümmü Seleme annemize emanet olarak verdi ve ey Ümmü Seleme bu torunu Hüseyin'in öldürüleceği yerin toprağıdır. Ne zaman kan haline gelirse o vakit bil ki Hüseyin öldürülmüştür buyurarak ileride olacak hadiselere işaret etti. Peygamber Efendimiz bu Toprağın Kerbela Toprağı Olduğunu Söylemişti Kerbela Irak'ın Kufe Bölgesindedir Efendimiz Bu Yeri Tasa Ve Bela Yeri Diye Vasıflandırmıştır Bir Seferinde Hz. Ali Sıffine Giderken Bu Bölgeden Geçerek Fırat Kenarında Bir Köye Geldi Ve Buranın Adını Sordu Kerbela Cevabını Alınca Göz Yaşlarını Tutamadı çünkü Rasulullah kendisine ileride Hazreti Hüseyin'in Kerbela denen yerde şehit olacağı haberini vermişti. Hazreti Hüseyin radıyallahu an Hazreti Hasan'la birlikte birçok sefere katıldı. Babasının halifeliği sırasında beraberinde Kufe'ye gitti. Hazreti Ali'nin şahadetinden sonra onun vasiyeti üzerine ağabeyi Hazreti Hasan'a itaat etti. Hazreti Hasan'ın halifeliği 6 ay kadar sürdü. Hazreti Hasan olası bir karışıklığın ve kan dökülmesinin önüne geçmek üzere halifelikten çekilerek Muaviye radıyallahu anh'a bıraktı. Bu durumu Hazreti Hüseyin Efendimiz içine sindiremedi ve ağabeyine bunun yanlış bir karar olduğunu ama aldığın karara uyacağım diyerek birlikte Medine'ye döndüler. Peygamber Efendimiz bir hadisi şeriflerinde hilafet benden sonra 30 senedir, ondan sonra saltanat şeklinde devam edecektir buyurmuşlardır. Hazreti Hüseyin Efendimiz haksızlık karşısında çok net tavrını ortaya koyan, açık görüşlü bir tabiata sahipti. Hazreti Hüseyin Efendimiz, Hazreti Muaviye'ye biat etmeyen dört kişiden biriydi. Biat etmeyen diğer sahabi efendilerimiz ise. Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdurrahman, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah ve Hazreti Zübeyir'in oğlu Abdullah'tı. Hazreti Hasan Efendimiz halifelikten çekilirken Muaviye radıyallahu anh'a bazı anlaşma maddeleri sunmuştu. Bunlardan biri de halifeliğin babadan oğla bir saltanat yoluyla değil de bir heyet tarafından belirlenerek seçilmesiydi zaten saltanat yoluyla olması halinde bu işe ehli beytten daha layık kimse yoktu. Ama öyle olmadı. Maviye radıyallahu an hicretin 60. yılında Şam'da vefat etti. Vefatından sonra da yerine halifeliğe geçmek üzere oğlu Yezid'i tayin etti. Zaten öncesinde de onu halifeliğe hazırlıyordu. Ona hac emirliği vermişti. Bu o tarihte halifeden başkasına verilmezdi. Yezid'in halifeliğinin meşru olması için kendisine Hz. Hüseyin'in ve önde gelen sahabilerin biat etmesi gerekiyordu. Bu yüzden Medine valisinden her ne suretle olursa olsun Hz. Hüseyin ve arkadaşlarından biat almasını istedi. Vali Hz. Hüseyin efendimize bir elçi göndererek vali konağına çağırdı. Bu durumdan Hazreti Hüseyin Efendimiz kendisinden Yezi'de biat etmesi isteneceğini anladı ve gelen elçilere benim gibi birinin gizliden biat etmesi olmaz. Yarın halktan alınacak biatla birlikte olması daha uygun olur diyerek içindeki niyeti belli etmeden elçileri gönderdi. Hazreti Hüseyin Efendimiz Yezi'yi halifeliğe layık ve ehil kişi olarak görmediğinden kesinlikle biat etmek istemiyordu valinin gelen elçilerini göndererek atacağı adımlar için zaman kazanıyordu. Yezid saltanatı için Hazreti Hüseyin Efendimiz'i en büyük tehlike olarak görüyordu. Bu arada Kufeliler Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'a biat etmek ve onu halife olarak tanıyacaklarını beyan için Mekke'ye çok sayıda haber gönderdiler. O da oradaki durumla ilgili bilgi toplamak için önden amcasının oğlu Müslüm bin Akil'i Kufe'ye gönderdi. Müslüm bin Akil oraya vardığında Mekke'ye bir mektup yazarak Kufelilerin İmam Hüseyin'e biat edeceklerini hatta 15-20 bin kişinin biatını onun adına kabul ettiğini bildirdi. Fakat Yezid bu faaliyetleri öğrenince Kufe valisi zalim Ubeydullah bin Ziyata Müslim bin Akil'i başını vurdurmak suretiyle öldürttü. Bu olay üzerine Kufe halkı korkudan biatlarını geri aldı. Daha önce Hz. Ali'ye de yaptıkları gibi sözlerinden döndüler. Zaten evvelce Hz. Ali Efendimiz Kufe halkı için onlardan ne bir vefa ne bir hayır görmedim, ne sebat ne de azimleri var buyurarak güvenilecek bir topluluk olmadıklarını belirtmiştir. Nitekim Hazreti Hüseyin Efendimiz Kufe'ye gitme niyetinde olduğunda sahabenin önde gelenlerinden birçok isim oranın güvenli bir yer olmadığını gitmemesini tavsiye etmişlerdi. Peygamberimizin ve Hazreti Ali'nin amcaoğlu İbn Abbas Hazreti Hüseyin'e seni davet eden o bölge insanları eğer bu işte samimilerse neden Yezid'in valisini oradan sürmemişler diyerek Kufe halkına güvenmemesini ve gidecekse de ailesinin yanında götürmemesini söylemiştir. Hazreti Hüseyin Efendimiz ise, birileri şehit olurken, birileri de şahit olacaktır buyurmuştur. Hazreti Hüseyin'in kardeşi Muhammed bin Hanefi'ye de, abisine Kufe'ye gitme, illa bir yere gideceksen Yemen bölgesine git. Oranın insanları emin ve güvenilir kimselerdir dedi. Hazreti Hüseyin elbette tehlikenin, risklerin farkındaydı ama Yezide de biat etmek istemiyordu. Sahabelerden İbn Zübeyr ve İbn Ömer radıyallahu anh da Kufe'ye gitmemesini söyledi. Gerekirse Mekke adına biat alalım diyerek görüş beyan ettiler. Fakat kader ilahinin önüne geçmek de kimsenin elinde değildi. Bu arada Kufe'de amcaoğlu Müslüm bin Akil'in öldürüldüğünden ve Kufe'lilerin biat etmekten caydıklarından haberi olmayan Hazreti Hüseyin Efendimiz, 6 Eylül 680 tarihinde ailesi ve bazı taraftarlarıyla birlikte Kufe'ye doğru yola çıktı. Hazreti Hüseyin Efendimiz, yolda Kufe'lilerin biatlarından caydığını ve Müslüm bin Akil'in öldürüldüğünü duyunca bir ara geri dönmeyi düşündü. Kendisiyle beraber gelenlere, isteyenlerin ayrılabileceğini söyledi. Yaklaşık 72 kişiyle birlikte Kerbela'ya vardı. Hz. Hüseyin'in üzerine 4000 kişilik bir ordu gönderildi. Kufe valisi Ubeydullah bin Ziyad, Aşere-i Mübeşşere'den olan yani dünyadayken cennetle müjdelenmiş 10 sahabeden biri olan Sa'd bin Ebi Vakkas'ın oğlu olan ve o zaman Rey şehrinin de valisi olan Ömer bin Sa'd'a bir mektup göndererek Hazret Hüseyin'in doğrudan kendisine teslim olmasını istedi. Yoksa onunla savaşmasını emretti. İmam Hüseyin atını sürerek iki ordunun arasında bir yerde durdu. Ve Yezid'in ordusuna hitaben, Ey Kufe halkı! Ben Hazreti Muhammed Mustafa'nın torunu değil miyim? Ben Peygamberiniz Aleyhisselam'ın kızı Fatıma'nın oğlu değil miyim? Şehitler Seyidi Hamza babamın amcası değil mi? değil mi? Çift kanatlı şehit Cafer benim amcam değil mi? Peygamber Aleyhisselam'ın benim ve kardeşim hakkındaki bu ikisi cennet gençlerinin efendileridir. Sözünü duymamış mısınız? Benim katlim size helal olur mu? Benden ne istiyorsunuz? Medine'de Resulullah'ın Ravza-i Mübarekesi'nin yanında kendi halimde yaşarken beni orada bırakmadınız. Mekke'de itikafa çekilmeme müsaade etmediniz. Davet nameler göndererek, ricalar ederek beni buraya kadar çağırdınız. Ben sizin bu davetiniz üzerine buralara kadar geldim. Şimdi beni öldürmek istiyorsunuz. Bu akıbete müstahak olmak için sizlere ne yaptım? İçinizden birisini mi öldürdüm? Yoksa birinizin malını mı gasp ettim? Eğer beni istemiyorsanız bırakınız gideyim. Bunca hak söze rağmen Ömer İbni Saad hiçbir şey duymamış gibi davrandı ve aldığı emri yerine getirmek üzere ilk oku fırlattı. Böylece savaş başlamış oldu. Birbirine denk olmayan bu kuvvetler arasında aslında olanlar savaş değil, adeta bir katliamdı. Hz. Hüseyin Efendimiz arkadan gelebilecek saldırıları önlemek için kaldıkları çadırların arkasını savaş taktiği olarak ateşe verdi. Kerbela'da yürekleri yakan görüntüler yaşanıyordu. İmam Hüseyin'in yanında 23 suvari, 40 piyadeden oluşan askeri güç kısa sürede azalmaya ve birer birer şehit olmaya başladılar. Ehli Beyt'ten Savaş meydanına ilk çıkanlardan Hazreti Hüseyin'in büyük oğlu Ali Ekber'di. Ali Ekber torunlar içinde Resulullah Efendimize en çok benzeyendi. O savaşa giderken Hazreti Hüseyin, "Allah'ım, şahit ol ki halk içinde peygamberin Muhammed'e en çok benzeyeni bu kavmin üzerine gidiyor. Biz peygamberi görmek istediğimizde ona bakıyorduk Allah'ım diyerek uğurladı. Ali Ekber vahşet güruhu tarafından şehit edildi. Hazreti Hüseyin'in diğer çocukları Cafer ve Abdullah da şehit edildi. Henüz 13 yaşında olan Hazreti Hasan'ın oğlu Kasım da şehit oldu. Yezid'in ordusundan Sinan bin Enes İmam Hüseyin Efendimiz'e bir mızrak attı ve yere düşürdü kendisi de yere atlayarak indi ve Hüseyin Efendimizin mübarek başını keserek şehit etti. Hüseyin Efendimiz Hicri 61 yılında Muharrem ayının 10'unda miladi 10 Ekim 680 yılında 57 yaşındayken vücudunda 33 mızrak yarası ve 33 kılıç darbesi alarak şehit oldu. Hüseyin Efendimizin şehit edildiği gün Ümmü Seleme annemize verilen kızıl renkteki Kerbela toprağı kan haline gelmişti. Annemiz onu kan şeklinde görünce Eyvah Hüseyinim, eyvah Resulullah'ın reyhanı diyerek ağlamaya başladı ve etrafa haber verdi. Bu acı haberi duyan Medine halkı üzüntüye boğuldu. Bu olayın üzüntüsünden kısa bir süre sonra da peygamberimizin hanımı olan Ümmü Seleme annemiz de vefat etti. İbn Abbas o gün rüyasında peygamber efendimizi görür. Yanında içi kan dolu bir bardakla "Benden sonra ümmetimin ne yaptığını biliyor musun?" der. "Hüseyini şehit ettiler." Bu onun ve ashabının kanlarıdır. Bunu Allah'a sunacağım buyurur. Kerbela şehitleri ertesi gün Gadiriye köylülerince toprağa verildi. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit edilmesinden 3 yıl sonra Yezide karşı muhalefet eden Abdullah bin Zübeyir de 683 tarihinde Mekke'de kuşatıldı. Abdullah radıyallahu anh'ın üzerine gönderilen kuvvetler, Yezid'in ölüm haberi üzerine geri döndüler. Yine 683 yılında Yezid'e biatlarını geri çeken Medineliler üzerine de kuvvet gönderildi. Medine'nin Harre bölgesinde adeta bir katliam yaşandı. Müslümanların malları yağmalandı. Biat etmeyenler zorla biat ettirildi. Yezid İmam Hüseyin Efendimiz'den 22 yaş küçüktü. Zaten İmam Hüseyin'in şehadetinden sonra sadece 3 yıl halifelikte kalmış, bu saltanatının sefasını uzun yıllar sürememişti. Yezid 683 yılında 37 yaşındayken Şam'ın Havran köyünde bir av esnasında atından düşüp ölmüştür. Ölümünden sonra yerine oğlu geçmiştir. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin efendilerimiz Resulullah'ın sevgili torunları ve cennet gençlerinin efendileri Müslümanlar tarafından daima sevilmiş, hürmet edilmiş ve isimleri çocuklara verilen en yaygın isimler arasında yer almıştır. Onlar yaratılış ve ahlak itibarıyla Resulullah Efendimize çok benzerlerdi. Hazreti Hüseyin Efendimizin soyu Zeynel Abidin Efendimizden devam etmiştir. Hüseyin Efendimizin neslinden gelenlere seyit denir. Allah'ın habibi, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed'e ve ehli beytine sonsuz selatu selam olsun. Videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın.